Selamlar. Burak babası. Yavruna tünek eğitimlerine başladım. Bugün başladım. Daha ilk tüneğe çıkışı. Görüyorsun rahatlığı. Daha da iyi olacak. Tünekte durmayı öğrendiği zaman rahat rahat yemekler hazırlayacağım ona. Yumuşak gıdalar, meyveydi, yumurtaydı vesaire. Yemek yemeyi öğreteceğim. Evet. Kürşat Bey'in yavrusu. Ona da birkaç gün sonra aynı şeyleri yapacağım. Evet. Yavrumuz. Sahiplenilmeye bekleyen yavrumuz. Arkadaşlar bir yavrum kaldı. Bilmeyenler için söylüyorum tekrar. Maşallah. Kocaman oldu yavrumuz. %100 erkek diyorum. İsteyen DNA yaptırabilir. Tüylerini de tamamladı çok şükür. Tamamlıyor. Az kaldı. Bebişim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.